Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Videoları beğeniyorsak likelayalım. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, kazanıyor muyuz? Oluk oluk kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tam 19 gün boyunca 19 gün 18'i her gün arkadaşlar paramızı arttırmışız. Bu müthiş bir başarı. Sadece 19 günün bir günü geçen hafta Cuma günü 1500 lira geri çekilme olmuştu karımızdan. Onun haricinde arkadaşlar 18 gün boyunca her gün karımıza kar eklemeye devam ediyoruz. Oluk oluk kazanıyoruz çünkü parayı seviyoruz. İspatlıdır. Yorumlarda saçma sapan yorumlar yazmayın. Çünkü katıl üyeleriyle günlük olarak her gün portföyümü paylaşıyorum. Üst seviye katıl üyeleriyle. Evet, şimdi bugün hangi kağıtlarımıza bakacağız? Şöyle Aselsan, Gülermak, Tehol, Bulls Girişim, Gündoğdu Gıda ve CreditWest Faktoring hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlara akşam saat 10'da canlı yayın var. Ki bu kanalda her akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz. Yayın panelimize katıl üyeleri yazı yazabiliyor ama üye olmayanlar da yayını canlı izleyip fikir edinebiliyor arkadaşlar. Akşam saat 10'da buluşalım dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile dedikoduya başlayalım. 333 puanlık bir yükseliş performansı sergiledi. 10.941 puanla kapanışa gitti Borsa İstanbul arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman müthiş bir tepki aldı yukarı yönlü. 10.730'un üstüne çıkmaya çalışacağız falan derken 10.947'nin de üzerine çıkmayı başardı. Güzel bir performanstı arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz CHP'nin kurultay davası vardı. Ve mahkemeden arkadaşlar davayı red kararı çıkınca Borsa İstanbul yukarı döndü. İnanılmaz bir tepki sıçraması yaptı ki zaten beklenen karar da aslında buydu. Çünkü yapılmış olan seçim Yüksek Seçim Kurulu'nun kararıyla yapılmıştı arkadaşlar. Yani yan mahkemelerin bu karara müdahil olmasının söz konusu olmaması gerekiyordu. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı mahkemelerde yargılanacaksa o zaman Yüksek Seçim Kurulu ne işe yarıyor der insan. O yüzden arkadaşlar mahkeme hemen erken saatlerde başlayıp red kararı verip sonlandırıldı ve bunu Borsa İstanbul çok beğendi. Geçen cuma hezimete uğramıştık ama bu güzel haberle bu cuma hezimet değil yukarı yönlü güçlü bir coşku ile kapattık. Haftaya yüzümüz gülerek girdik diyebiliriz. Evet, şimdi baktığımız zaman 10.947'ye doğru tekrar yeniden büküldük yukarıdan ama nispeten destek noktasında diyebiliriz Borsa İstanbul için. Peki haftaya ne yapacağız? Haftaya arkadaşlar ayın 29'unda Çarşambaya denk geliyor galiba. Fed'in faiz kararı var ki Fed'den de faiz indirimi bekleniyor. Muhtemelen arkadaşlar önümüzdeki haftada siyasi herhangi bir karmaşa olmaz ise yine yukarı yönlü tepki bulabilir Borsa İstanbul. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Tekrar yeniden tepki alıp 11.247'yi hedefleyeceğiz. Önümüzdeki hafta hedef noktamız 11.247 olacak. Hafta başında 10.947 seviyesinden destek alıp yukarı hareket alma çabası göstereceğiz ve Fed'in faiz kararını gözetleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Aselsan'la başlayalım. %1.26 oranında bir geri çekilme yaptı. Aselsan 203 lira 90 kuruş ile kapanışa gitti arkadaşlar. Niye bugün bu kadar coşkuluyken piyasa Aselsan aşağı gitti? Aselsan hala arkadaşlar yükselen trende doğru yanaşmayı sürdürüyor, görüyorsunuz. Yükselen trende yanaştıktan sonra bir yerden sonra patlayacaktır yukarı yönlü arkadaşlar. Hedef olarak da 250'leri gözetliyorum ben diye konuşmuştum ki hala hazırda hala arkadaşlar yatay hareketliliğini yükselen trende doğru sürdürmekte. Sadece sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bulunduğu yer iyi. Yukarı yönlü bugün 215 lira 60 kuruşu test etmesine rağmen arkadaşlar gün sonuna doğru kademe kademe tekrar yeniden aşağı doğru çektiler. 209 lira 30 kuruşun üstünde kalmaya çalışacağız demiştim öğlenleyin yayında ama üstünde kalamadık, tekrar alta doğru indik. Pazartesi günü yine hedef noktası olarak 209 lira 30 kuruşu gözetleyeceğiz. 199 lira 10 kuruş da aşağıda destek noktamız, tam ikisinin ortasında duruyoruz. Dediğim gibi bugün piyasaya ayak uydurmadı çünkü bu kağıt arkadaşlar yükselen trendi takip ediyor. O yüzden yükselen trende yanaşmayı sürdürecektir. Hedef olarak da bir gün patlayıp 250'ye doğru zıplar diye düşünüyorum. Benim hedef noktam 250 idi. Daha önce de söylemiştim. Neyse, hedefimiz pazartesi günü için 209 lira 30 kuruşa tekrar yeniden tepki bulmak olacak arkadaşlarım. 199 lira 10 kuruşta aşağıda destek noktamız, nispeten yükselen trende doğru bir miktar daha yanaşmayı tercih edebilir. 209 lira 30 kuruşa doğru zıplayacağız. Gülermak %3.92'lik bir zıplayış yaptı. Hisse başına 7 lira 20 kuruşluk bir yükselişte arkadaşlar. 191 liraya getirdi fiyatını ve yine zirveye göz kırpıyor diyebiliriz. Kağıdımız zirveye yeniden yaklaştık arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 189 lira 70 kuruşun üstünde kapatabilirse günü süper olur demiştik. Ne zaman? Bugün öğlen 2'de yaptığımız yayında arkadaşlar. Ve orada kapatmayı başardı. Aslında yukarı yönlü güçlü bir iğne atmıştı arkadaşlar. Şurada tekrar yeniden aşağı doğru çekilince insanın bir moralini bozuldu. Sonra tekrar kademeli olarak yeniden tırmandı arkadaşlar yukarı. 191 lirayla günü kapatmış olması da gerçekten çok iyiydi. Yani burada görüyorsunuz zirveye tekrar yeniden yaklaştık arkadaşlar. Aynı zamanda yükselen trendi de iyi takip ediyor kağıdımız. Yani burayı bozup kendisini salmadı. İyi takip ediyor. 189 lira 70 kuruş pazartesi günü Yine destek noktamız olacak. Oradan arkadaşlar yukarı doğru <laughs> zıplayacağız. Zirveye doğru hamle yapmaya çalışacağız. Tabi burada 195 lira hedef noktamız var. Bir şu tepe noktası, bir de şu dip dirsek noktası var arkadaşlar. Hedef olarak 195 lirayı gözetleyeceğiz. Pazartesi günü arkadaşlar buraya doğru tepki alma çabası içerisinde olacağız. Destek noktamızda 189 lira 70 kuruş, yükselen trendin üstündeyiz. Güzel. Desteğimiz de 189.70'i destek olarak kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. 189.70 desteğimizi bilelim. Diğer kağıdımız tehol. Tehol bugün döküldü, süründü, tabana vurdu. 15-20 dakika sonra tabandan tekrar yeniden kalktı yukarı doğru. Akşam saat 6 işlem bittiği saatte eksi 2,5'taydı. 5 dakikalık karanlık odadan arkadaşlar artı ile çıktı. Karanlık odadan yani %2,5 eksiği kapatıp artıyla çıktı. %0,35 oranında yukarı doğru çıktı. 14 kuruşluk bir performansla. Dün 40 liraydı. Bugün 40 lira 14 kuruş ile pozitif kapatmayı başardı kağıdımız. Muhtemelen sonradan giriş yapanlar var ya kağıda, onları korkutmak için arkadaşlar tabana vurdurdular. Ondan sonra tekrar yeniden yukarı doğru sürdüler. Yani tam bir silkeleme geldi bugün diyebiliriz. Günü de pozitif güzel kapatmayı başardı. Zaten hikayemize baktığımız zaman, grafiğe baktığımız zaman ne görüyoruz? Şurada bir düzeltme hareketi ve tekrar yeniden 44 liraya doğru hareket alabilir arkadaşlar demiştik. Neredeyse o dip dirsek noktasına kadar değil mi? Aşağı doğru saldı. Tekrar yeniden toparladı kendisini. Çünkü yukarı giderken baktığımızda grafiğimize kademeli olarak değil mi? Yukarı gittiğinde düzeltme, yukarı, düzeltme, yukarı ve bir düzeltme. Şu düzeltme değil de bu kar realizasyonu oldu. Diğerlerinin yatay performansı var. Neyse. Pazartesi günü arkadaşlar hedef olarak zirveyi gözetleyeceğiz. Zirvenin bir üfürük altında destek noktası olarak da yine arkadaşlar 39 lira 20 kuruşu gözetleyebiliriz. Hedefimiz yeni zirve yapmak olacak Tehol'de pazartesi günü arkadaşlar. Bugünkü düzeltmenin akabinde 44'e doğru hareket alabilir kağıdımız. 39 lira 20 kuruşta desteğimiz. <clears throat> Diğer kağıdımız Bulls Girişim %6.34'lük bir zıplama yaptı. 35 lira 88 kuruşa getirdi. Son fiyatını, yatırımcısının yüzünü güldürdü arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman gerçekten bu kağıttan müthiş bir performans gösterdi ama en azından şuranın üstünde kalabilseydi iyiydi arkadaşlar. Çünkü burası tepe, görüyorsunuz, yukarı doğru geldik, şuradan tekrar aşağı saldı. Yukarı geldik, tekrar buradan aşağı doğru testere yapma ihtimali var. O yüzden diyorum orayı kırsaydık iyiydi. Buradan aşağı geldik, geri yukarı çıktık. Aşağı geldik, tekrar yukarı çıktık. Tekrar buradan aşağı doğru salmasın bizi ki bu testereden kurtulalım. Pazartesi günü ne yapacağız? 36 lira 20 kuruşu yukarı atmasını gözetleyeceğiz arkadaşlar. Eğer pazartesi günü pozitif açamazsak dediğim gibi tekrar yeniden bir tur daha testereye dönebilir arkadaşlar.
Peki ne yapabiliriz? Pazartesi günü ne yapabiliriz derken bir şey yaptığımız yok. Oturup seyredeceğiz de Fed'in faiz kararından nemalanmasını bekleyeceğiz. Fed'den biliyorsunuz faiz indirimi bekleniyor arkadaşlar. O faiz indirimi ile birlikte biz burada 36 lira 20 kuruş yukarı atıp yeni zirve yapabiliriz. Yani bu hafta belki de yeni zirve göreceğiz Bulls girişimde arkadaşlar. Hedef noktamız 36 lira 20 kuruş olacak. 36 lira 20 kuruşu pazartesi günü tekrar yeniden kırmaya çalışacağız. Destek noktamız da 35 lira 44 kuruş arkadaşlar. 35 lira 44 kuruşu da unutmayalım destek noktamız. 35.44 önemli. 36 lira 20 kuruşu kırabilirsek dediğim gibi yeni zirve yapabilir bu hafta bu kağıt arkadaşlar. 36.20 hedef noktamızda, 35.44'te destek noktamız arkadaşlar. Destekleri unutmayalım. 35.44. Diğer kağıdımız Gündoğdu Gıda. Bugün tavan çekti arkadaşlar. 89 lira seviyesinden 99 liraya kadar yükseldik. Yani dün 89'du pardon. Bugün 9 liralık bir performans gösterdi arkadaşlar. Yani 90 liradan 99 liraya getirerek fiyatını, yatırımcısının yüzünü güldürdü bu kağıdımızda arkadaşlar. Biliyorsunuz dün kap haberi paylaşmıştı. Birçok kardeşimiz yorumlarda hocam kap haberi paylaşmış, patron pay satacağını duyuruyor falan demişlerdi. Habere baktığım zaman okudum şöyle bir, dedim ki burada patron pay satacağını duyurmuyor, pay sattığını duyuruyor dedim. 7 milyon küsür pay satışı tamamlanmıştır diyor. Yani adam pay satmış, olay bitmiş demiştim. O yüzden yarın yukarı gidebilir bu kağıt demiştim ki bugün tavan çekti arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman aynı zamanda patronun pay sattığını falan bir kenara koyalım. Testere hareketinde görüyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda 109 lira 50 kuruş ile aşağıda 90 lira bandı arasında yukarı doğru sürmüşler. Kafayı yukarı vurunca 90'a geri bayıltmış. Tekrar 109 liraya tekrar yeniden çıkmışız ki üstüne çıkmıştı da, yani ortalama burayı söylüyorum. Kafayı oraya vurup tekrar aşağı doğru bayılttılar. Tekrar kendimizi 90 lirada bulduk. Tekrar yeniden buradan testere için yukarı doğru tırmanması beklenir arkadaşlar. Kağıdımızın yükselen trend çizgisini de iyi takip ediyor kağıt. Görüyorsunuz burada terk edip gitmedi. Tekrar yeniden 109 lira 50 kuruşu hedef olarak gözetleyeceğiz arkadaşlar. Testerenin üst noktasına yeniden tırmanmasını bekleyeceğiz Gündoğdu Gıda'da ama öncelikli olarak 100 lirayı yukarı atmaya çalışacağız. 100 lira 10 kuruş hedef noktamız olacak. Çünkü iki kez de oraya yakın görüyorsunuz iğne atıp arkadaşlar geri aşağı doğru çekilmiş. Bir kez daha buradayız. Tavanda belki alım emri vardır. Hemen açılışla birlikte 100 lira 10 kuruş seviyesinden açılış yapabilir. Ama bizim burayı kırabilecek miyiz? Kıramayacak mıyız? Yani oradan açılış yapması orayı yukarı atacağı anlamına gelmiyor. Yine üstünde açılış yapsa dirençte karşılaşmış oluruz.
Orayı yukarı atmaya çalışacağız. 100 lira 10 kuruş hedef noktamız olacak. Pazartesi günü arkadaşlar testler için 109 lira 50 kuruşa tırmanmasını gözetleyeceğiz. Gündoğdu Gıda'nın biliyorsunuz lotu da çok az olan şirketlerden biri, 10 milyon lotu vardı herhalde. Toplamda 10 milyon arkadaşlar bu kağıdın lotu. O yüzden kağıdı zıplatmak biraz kolay gelebilir insanlara, balinalara. 100 lira 10 kuruş hedef noktamızda olacak arkadaşlar. Yükselen trend çizgisinin yeniden üzerine çıkmayı başardı. Muhtemelen pazartesi günde 100 lira 10 kuruşu yoklayacak kağıdımız, orayı kırmaya çalışacağız. Destek noktamız aşağıda yine 90 lira. Evet, şu ismini zor söylediğim kağıt neydi bu? CreditWest Faktoring. O da bugün arkadaşlar tavan çekerek yatırımcısının yüzünü güldürmeyi başardı. 38 lira 40 kuruş ile kapanışa gitti tavan çekerek arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman hikaye olarak buna da ne çizmiştik arkadaşlar? Aşağı doğru yani tepki düzeltme, tepki bir düzeltme. Bu düzeltmenin akabinde arkadaşlar 46-47 seviyesine doğru tırmanması beklenir kağıdın demiştik ki tırmandı mı? Tırmandı arkadaşlar. Şuraya kadar geldik. Hedef olarak dediğim gibi 46-47 liraları gözetleyeceğiz ki şeyi tamamlasın, rutinini tamamlasın arkadaşlar. Bu kağıdımızda hedef olarak 46 liraya doğru tırmanmaya çalışacağız. Tabii öncelikle hedef noktası eski zirve noktasını kırmak da şöyle insanlar şimdi şey beklentisi olabilir. Şöyle arkadaşlar yukarıya çizgimizi atalım. Yeni zirve tazelemeye çalışacak. Öncelikli olarak kağıdımız şu 40 lira 96 kuruş eski zirve noktası. Burayı da bilelim. 40.96 arkadaşlar. Burayı yukarı atmaya çalışacağız. Öncelikli olarak 38 lira 40 kuruşta eğer tavanda alım emri var ise muhtemelen yukarı tepki alıp pazartesi günü zirvesini yoklayabilir. Kıracak mı kıramayacak mı ona bakacağız. Pazartesi günü 40 lira 96 kuruş hedef noktamızda olacak. Bu kağıdımızda da arkadaşlar kağıdımız yukarı tepki düzeltme, tepki düzeltme ve tepki dediğimizde 46-47'ye doğru tırmanması beklenir kağıdın arkadaşlar. Pazartesi günde 40 lira 96 kuruş hedef noktamızda olacak ki yeni zirve tazelemeye çalışacağız. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.